Önce ablam başlasın.
Şimdi bir silelim mi elim kaymasın?
Tabii, tabii ablacığım. Hay hay.
Şimdi patlıcan oyma dersi hanımlar.
Patlıcan oyma dersindeyiz efendim.
<laughs> Ders içinde ders oldu.
Olsun abla, bu heyecan verici.
<laughs> Heyecan veriyor. Bakın şuradan şöyle giriyorum.
Gir ablam.
Tabii bu bıçak değil benim kullanmak istediğim bıçak, özel bıçağı var.
Olmaz. Onun şeyi var. Özel bıçağı var.
Ama şimdi bakın patlıcanı hanımlar kaşıkla oymaya çalışıyorlar. Ama ben ne yapıyorum? Şöyle sıkma usulü yapıyorum.
Sıkma usulü.
Ondan sonra yumuşatıyorum, yumuşatıyorum. Ondan sonra şuradan çekiyorum.
O içindeki iç bölümü, çekirdekli bölümü alıyorsunuz.
İçindeki iç. İşte böyle çıkartıyorum.
Evet, öyle alıyor.
Bakın oyuldu.
Evet, şimdi bu... He, sor.
Sonra ne yapıyorum?
Sor, ne yapıyoruz abla?
Sonra kazıyorum.
He, o şey, kenarlardakileri de alın.
Kenardaki pürtükler de olmasın. Dolma yapacağız ya.
Evet abla. Tatlı kaşığı ister misin abla?
Dolmaya.
Bir şey ister misin?
Tabii bu sivri uçtan kaşık yuvarlak olacak ağzı bıçağın.
Olur abla.
Daha güzel kazınır.
Tamam.
Ha, kaşıkla mı kazıyor? Tamam.
Olur abla. Şimdi bir de müsaadenizle ben isterseniz patlıcan içi boşaltıvereyim abla.
Tamam abla. Tamam, tamam. Tamam, siz, bir de siz boşaltın.
Tamam. Evet, şimdi sevgili seyirciler, teknolojiden yararlanıyoruz.
<laughs> Şimdi yarışmaya girdik.
Şimdi görmüş olduğunuz arkadaşlar, şöyle alayım.
<laughs> Ben el yordamıyla bakın
Kamera kaçtayız? Ben Mehmet'i görüyorum. Evet arkadaşlar.
benim patlıcanımın içi de buyurun.
Evet, şimdi ablamızın hazırlamış olduğu patlıcanı görüyoruz.
Bakın.
Şimdi efendim Oktay Usta'nın patlıcanın içini boşaltma bölümüne geliyoruz efendim. Görmüş olduğunuz metal.
Hı.
Ben bunu nereden getirmişim? Efendim bu aparatı
Ha.
Bismillah. Haydi bakalım. İlerliyoruz. Şimdi buradan çıktıktan sonra ablam, arkadaşlar sıkı durun, geliyorum. Kameraya doğru. Heh. Gördünüz mü?
Silahsız.
Yalnız benimki iki tarafından görünür abla.
Ha. O zaman dolma yapamazsın bunu.
Ha, bunu.
Bunu ne yaparsın?
Ya bunu ne yaparız abla?
Bundan ne yaparsın?
Ben bilemem abla. Şimdi siz ne dersem ona göre çalışırım.
Heh.
O zaman dolma yapacaksak aynı metodu yaparım. Şuradan çıtlatırım, atarım içine, içini boşaltabilirim.
Vallahi o senin usulün, bu da benim usulüm.
Evet, evet efendim.
Benimkinin dibi kapalı olacak ki dolmanın içindeki <laughs> lezzet dışarıya çıkmasın.
Efendim, şovumuz biraz az sürdü sevgili seyirciler.
<laughs> Neyse zararı yok biz.
Zarar yok, olsun. Bunlar gene bana...
Bugünlük bu kadar.